Haktan merhaba, hayırlı olsun kanalın. Sen de hayırlı olsun demek ister misin arkadaşlarına?
İnşallah hayırlı olsun yeni kanal açanlara. Şimdi ilk videomu çektiğim için biraz heyecanlıyım. O yüzden hangi arabayla başlayalım? Bundan. İlk önce Lamborghini Huracan. Böyle bir araç. Çok güzel bir araçtır. Arkası açılmıyor. Niye düştü? Ve üstünden böyle tekerlekler hareket ediliyor. Ve önü kapıları çok güzel gözüküyor ve içleri de içi de çok güzel. Bunun yarımını ben yaptım. Yarımını da arkadaşım yaptı. Kameraman. Neyse. Şimdi bu bitsin. Daha fazla video olması için abone olun. Ve like atın. Şimdi bunun adını bilmiyorum ama size yine de tanıtacağım. Böyle bir motorları var. Çok güzel bir motordur. Bunun normalde tutma şeyi var burada. Tutturma şeyi ama ben çıkarttım. Bakın motorları dönüyor. Görüyorsunuz. Ve kapıları da az açılıyor. Almak isteyenler alabilir. Linki bio'da. Altı böyle, üstünden böyle gözüküyor. Ve kapotu da böyle çok rahat açılıyor. Şimdi Toyota Supra'da sıra. Bunun arkası açılıyor ama arkası biraz ben dağıttım. O da normalde hoparlör gibi bir şeydi. Böyle bir araç. Ve kapılar da açılması çok iyi. Ve önden motorlu olduğu için çok güzel gidiyor. Böyle bir araç. Almak isteyenler abone olsun. Abone olduğunda direkt önüne çıkar. Abone olursan daha fazla video gelir. Peki şimdi sıra bunda. Ninjago arabası. Bunda kapı, kapı yok. Sadece kaput var. Aslında almak isteyenlere belirteyim çünkü bu çok güzel bir araç. Normalde ben de attım önüne biraz. Ama bunun başka yedekleri de var. Böyle bir araç. Bu da çok güzel. Aldıklarında böyle bir topçukları da gelebilir. Bundan misket olarak kullanılabilir. Olmadı. Neyse.
Direksiyonla böyle oynuyor. Ve çok güzel bir Ninjago ara- arabası. Çok iyi araçlar. Ve görüşürüz arkadaşlar.